Birlikte arkadaşlar, bugün sizlerle Albay Ruffs'ı açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve Albay Ruffs'a geldim otuz taşla, otuz taş vererek. Normalde yarın açacaktım. Yarın görevleri yaparak açacaktım. Fakat otuz taşım vardı. Kostümde almıyordum. Bu yüzden açayım dedim. Ve arkadaşlar Albay Ruffs açılıyor. Ve Albay Ruffs. Efsane bir kostüm. Yani ay kostüm. Efsane bir karakter. Ee, mega kutuyu açalım. beş yaz zaten klasik. Aa, Albay Ruffs'a verdi, güzel. Şimdi biz bunları bir Albay Ruffs'a verelim. Albay Ruff'çığımız nerede bakalım? Albay Ruffs? Ha, burada. Colonel Ruffs. Şuradan bütün yüzlükleri falan Albay Ruffs'a verelim hepsini. Hepsini Albay Ruffs alıyor şu anda. Bir yüzlük daha verelim Albay Ruffs'a. Ve Albay Ruffs'ın görevi geldi binlik. Onu da yapacağım. on beş maç yüz elli kupa yani. Ve Albay Ruffs. Ruffs mı Ruffs mı bilmiyorum. Evet, beş seviye yaptık. Ve karşınızda Albay Ruffs. Albay Ruffs'ı açtığıma şu an inanamıyorum yani. Arkadaşlar Albay Ruffs'ı açtım. Dediğim gibi Brawl Pass'ten <laughs> kuyruğu da çok tatlı. Gerçekten harika bir karakter. Burada da e, emotu falan varmış. Tamam. Emojisi yani. Bir maç atacağım arkadaşlar. Albay Ruffs'ı sonunda açtım. Ee, on gün boyunca kastım ben. Şey kastım hani, e, görev yaptım. Karakter bin iki yüz vuruyor. beş seviye. Güzel. Hop, şurada biri var. Abi karakterler bot gibi oynamıyor hiç valla. Dermişim. Ultisini merak ediyorum. Hani o enerji ne kadar süre sonra gidiyor. Onu merak ediyorum. Emotu var mı? Şöyle emotunu da verelim. Normalde mega kutuyu çekecektim bugün sadece. Dedim otuz taş vereyim bari bir videoda çekeyim bugün. Biliyorum uzun zamandır pek Fortnite videosu gelmiyor. Fortnite'a güncelleme gelmesini bekliyorum. Allah. Of, güzel aldım. Şu ultisini kullanacağım. Attım. Evet. Üf! Efsane bir kostüm. Ay karakter ya. Harika arkadaşlar. Ben bu karakteri çok sevdim. Arkadaşlar ya efsane. Cidden efsane ya.
Şöyle. beş yüzlük görevler de gelecek. Birkaç dört gün sonra falan galiba. Onları da yaparım. Mega kutu açarım yine. Abi Albay Ruffs. Şunu atayım. Herhalde artık bunu alamıyorum. Alabiliyor muyum ya da? Oo Nita. Gel buraya Nita. Nita'yı bir... E bunun enerjisi hiç gitmiyor. Nasıl ya? E bunun enerji içeceği hiç gitmiyor abi. What? Nasıl ya? Karakteri sevdim Allah. Ya prolar geldi dermişim. Evet güzel yedi kupa. Güzel kostümü. Ay hep kostüm diyorum ya. Güzel bir karakter bu arada. Setini açalım bir. Arkadaşlar bu arada klanımıza da gelebilirsiniz. Pro Gaming. Bu arada ben kanalı ay, ku, ku, e, klanı değiştirdim. Böyle bir klan yaptım. E, bu başkan yardımcısıydı. Bu ne ara böyle düştü ya? Ha geçen çıkıp girmiştim. Başkan yardım. Başkan yardımcısımız Soshi Jopi Mustafa, yani benim arkadaşım, videolardan tanıyorsunuzdur. Ee, hani girdiğinizde o sizi kademli üye yapacaktır. Bu klandaki herkes kademli üye. Haberiniz olsun. Siz de gelebilirsiniz. Şimdi ben videonun on dakika olmasını da istiyorum. Hani on dakika olsun video. Hem de bir Albay Ruffs'ın e, mekaniğini anlarız en azından. Çünkü biraz garip bir karakter de denilebilir açıkçası. Bence öyle. Çünkü e, Rico gibi ama daha fazla da vuruyor gibi, yani e, güzel. Yani güzel bir savaşçı. Ben açıkçası bayağı bir sevdim. Şuradan yok abi ya. Bu adam nerede? Ananı. Attım ultimi. Bakın. Zıbam ultisi harika. Bir de sınırsız kalıyor bu ama hızlandırmıyor galiba. Bir hız çünkü ben göremedim. Şöyle de vuruyormuş bu arada. Albay Ruffs'ı da e, yarın Mustafa da açacak. O da Brawl Pass aldı. Onun ilk Brawl Pass'i benim beşin dördüncü Brawl Pass'im. Ben ilk sezon almadım pardon. Ama Gale var yine de bende. Ona da bugün Colette çıktı. on birde beni uyandırdı. Sağ olsun. beş yüz, ay dokuz yüz altmış mı? iki bin mi? Abi bir şey diyeyim mi? Oyunun en iyi karakteri. Edgar'dan yüz kat iyi. Edgar beleş verildi. Bu beleş değil yani. Edgar'dan iyi olsun bir zahmet. Pardon beleş diyorum, bedava yani. Yani e, beleşin bedava olduğunu bilmeyenler varsa da yoktur herhalde.
Ya açıkçası ben karakteri çok sevdim. Hani karakterin mekaniğine alışmak azıcık zor öncelikle. Onu söyleyeyim. Bu arada ben de on dört bin kupa olacağım bugün. Ee, Albay Ruffs'ı dört yüz kupa yapacağım. Hani e, karakteri almaya korkuyorsanız alın. Kesinlikle alın. Bu arada Albay Ruffs'ı alırsanız artı bir de bin jetonluk görev veriyor. on beş maç kazan. Yani bu da yüz elli kupa falan. Ee, on on sayarsak. Fakat dördüncü olunca da, olunca da sayılıyor. Yani gayet güzel. Ben bir de bu videonun kapak fotoğrafıyla uğraşacağım ya. Ya otuz taşa kostüm almaktansa yeni bir karakter almak bence daha mantıklıydı. Bir de efsanevi bir karakter olduğu için şu anda ya Brawl Pass'e yüz yetmiş taş verdim. Buna otuz taş verdim. Toplam iki yüz taş ediyor. iki yüz taş işte yüz sekiz lira falan galiba. Fakat ben Brawl Pass'teki taşlarla aldığım için Brawl Pass'e sadece doksan lira ödedim. Eyvah. Biraz sıkıştım ya. Ultimi atıyorum. Öldük galiba. Ulti çok vuruyor ya. Ulti aşırı çok vuruyor. Abi. Ya botlar kapışıyor Allah'ın aşkına. Ya botlara yenilen de varsa başka ya. Ya ben botlara niye yeniliyorum abi? Hani yeni bir savaşçı olduğum için şu an elim e, e, elim ayağım titriyor. Bir köpek savaşçı sonuçta yani. Ben de zaten e, köpekleri çok seviyorum. Kit'e ne oldu acaba? Hani Brawl Talk'ta bahsettiler Kit. Space Cat sezonu falan. Acaba Space Cat, Space Cats yani uzay kedileri sezonu gelecek mi acaba? Bir önden bir mesaj mı verdiler? Şunu alalım. Zıban. Bunun attığı şeyin adı neydi ya? Adını unuttum. Neyse sonra aklıma gelir belki. Bir de ultisi çok vuruyor. Da duvarları kırmıyor. Biraz garip. Ultisi yalnız çok hızlı doluyor. Onu söyleyeyim bak. Ben bu arada bugün Türkiye sıralamasına girmeyi düşünüyorum. Fakat üçte dışarı çıkacağım ve ben bu videoyu on dört kırk ikide çekiyorum. Yetiştirmem lazım. Biraz spor yapıyorum arkadaşlar. Kaç gündür evden çıkmıyorum sonuçta. Biraz kilo vereyim dedi annemler falan. Ben de tamam dedim. O yüzden dışarı çıkıyorum şu an. Her gün çıktığım için çok video gelemiyor. Ya üçten sekize kadar çıkıyorum. Ama bazen daha hızlı girebiliyorum. Yani daha hemen girebiliyorum. iki bin altı yüz kırk mı?
Aldı bu arada. Bu arada ultisi iki bin sekiz yüz seksen vuruyor. Gayet iyi. Winimizi de aldık. Videoyu yirmi dakika yapsam mı acaba? Türkiye sırasına girmem için ne kadar gerekiyor? Ben de otuz dört kupayım ya. O altı yüzlerdeler. altı yüz on beşi geçmem lazım. Ben bugünkü geçerim. Canlı yayın belki yaparım. Yani yapmayı düşünüyorum. Düşünüyor değil değilim yani. Ki büyük ihtimalle yapacağım. Ama yapmayabilirim ya. Ya da yapmasam ya. Yani canlı yayına gerek yok. Bu arada siz büyük ihtimalle bu videoyu gece izliyorsunuz. Videoları gece atıyorum. Çünkü biraz gecikmeli oluyor. Bu arada her gün yeni video atmıyorum ben. Hani kanala yeni gelen varsa söyleyeyim. Onu bir. Aldık mı? Güzel. Oo. Güzel güzel. Ben açıkçası yani tavsiye ederim almanızı hani. Efsanevi bir savaşçı sonuçta. Kromatik yani. Az bir şey değil. İşte büyük ihtimalle ben yeni gelecek sezonu gel almayacağım. Belki alırım, belli olmaz. Brawl Talk'taki gibi oldu ya şey. Hani Şubat'ta veya Mart'ta daha yakında olabilir Brawl Talk. Harbiden Brawl Talk sizce Şubat'ta gelecek mi yani? Bu ay gelecek mi? Yoksa Mart'ta mı gelecek? Ne düşünüyorsunuz siz? Yorumlara bekliyorum. Eğer yorumları açık bırakırsam. Bazen kendi kapalı oluyor, onu ben yapmıyorum. YouTube'un maalesef, maalesef öyle bir sorunu var. Ve bu arada elli iki abone olduk. Bilmiyorum, belki bu videoyu çekerken elli veya elli bir ya da elli üç bile olabiliriz. Şu an elli iki aboneyiz ama videoyu çekerken. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, yüz abone için e, yarıladık yolu. Az kaldı. Hedefim bin abone arkadaşlar. bin abone olmadan bu kanalı kapatmam ki kapatmayacağım. Ha bu arada ben e, bazı videolarımın yorumlarında şu yorumu alıyorum. Kaç para kazanıyorsun YouTube'dan? Sıfır. Yani sıfır kazanıyorum. Bunu da söyleyeyim. Güzel aldım.
Ee, ben size arkadaşlar Türkiye sıralamasına girersem bir video daha atarım sizlere. Ya abi ya çok güzel yalnız. O on üç bin yedi yüz olduk. üç yüz kupa kaldı. üç yüz kupacık kaldı. Yani karakteri sonunda açtım arkadaşlar. Ee, bu videoluk bu kadar o zaman. Umarım videoyu like atmışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her zamanki gibi klasik. Bay bay.